Merhabalar. Çarşamba günleri yayınladığımız temel yeterlilik testi ve 10. sınıf konularından bir soru bir çözüm video serimizin 21. videosuna hoş geldiniz. X, Y, Z sıvılarından oluşan karışımı bileşenlerine ayrıştırmak için sırasıyla aşağıdaki işlemler yapılıyor. Karışım ayırma hunisine konup musluğu açıldığında toplama kabında Z maddesi toplanıyor. Daha sonra kalan karışım ayrımsal damıtma kabına konup ısıtıldığında toplanma kabında önce X maddesi toplanıyor. Buna göre 1. Başlangıçtaki karışım heterojendir. 2. X ve Y karışımı homojendir. 3. Öz kütlesi en büyük olan Z sıvısıdır. 4. Y'nin moleküller arası çekim kuvveti X'ten fazladır. Yargılarından hangileri doğrudur? Karışım ayırma hunisine konup musluğu açıldığında toplama kabında Z maddesi toplanıyorsa Z'nin öz kütlesi en büyüktür. Dolayısıyla ayırma hunisinde en aşağıda Z bulunuyor demektir. Daha sonra kalan karışım ayrımsal damıtma kabına konuyorsa kalan karışım çözeltidir. Demek ki X ve Y birbiri içerisinde çözülmüş demektir. Dolayısıyla X ve Y birbiri içerisinde çözülmüş ve çözelti ise de homojen demektir. Isıtıldığında toplanma kabında önce X maddesi toplanıyor. Önce X maddesi toplanıyorsa X'in kaynama noktası daha düşük, Y'nin kaynama noktası daha yüksek. X'in kaynama noktası daha düşükse eğer ki X'in moleküller arasındaki çekim kuvveti daha zayıf, Y'nin moleküller arasındaki çekim kuvveti daha fazladır. Başlangıçtaki X, Y, Z sıvılarından ayırma hunisiyle Z ayrılıyorsa Y ve Z'nin de çözelti olduğunu bulmuşsak Y, X ve Y birbiri içerisinde karışırken Z diğerleriyle karışmadığından heterojen bir karışım oluşmuştur. Buna göre başlangıçta karışım heterojendir ifadesi de doğrudur. Soru bize hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap 1, 2, 3, 4 E'dir. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.